Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün tabii ki efsanelik saldırılarımızı yapacağız. Günlerden 15 Ekim Salı arkadaşlar. Dünkü şöyle şeyimi göstereyim. Hava atayım size. 320 attık, 269 yedik. Çok mutluyum. Bugün muhtemelen 300 civarı yiyeceğim. Biliyorum. En azından 300 üzeri atarsak, eksiyle kapatmazsak çok güzel olacak. Artık böyle global sıralara doğru kapak atmış olacağız. Çok hoşuma gitti. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Saldıralım. Birinci saldırımız. Her iki hesaptan da yapabilirim. Tek hesaptan da yapabilirim. Bilmiyorum. Kafama göre arkadaşlar. Alcaptone Gods of War klanı. Evet, gördüğüm kadarıyla Lavaloon için düzenlenmiş bir yer. Şu görünmezlik kuleli yerleri kraliçeyle alırsak çok mutlu ve müthiş olacağız. Deneyelim arkadaşlar. Hava patlatıcıyı da almayı deneyelim. Vurdum. Hava patlatıcı 1, hava patlatıcı 2, görünmezlik 1, görünmezlik 2. Şuradan koruyucuya koruyucuyu diyorum ya. Barbar krala attım. Şunu alabilse var ya. Şurayı bir kere donduracağım ya. Hem kraliçe canında ol. Şunu alırsa şuraya yıldırım atacağım çünkü. Tamam, aldık. Şuraya da 3 tane atayım da. 1, 2, 3. Geri kalanı da şuraya atalım. 1, 2, 3. Allah bir şey diyeyim mi? Güzel oldu ha. Barbar Kral'dan aldığımız değer yeter ya. Neyse, kaya baloncuğumuzu şuradan atarız. Şöyle zehirleri de atayım. Şuradan atalım. Şu balonları birazcık yayla attım bilerek. Ama hata ettim. Hata ettim arkadaşlar. Niye hata ettik biliyor musunuz? Çünkü birazı fazla kaçtı. Şöyle öfke büyüsü koruyucu özelliğimize bastım arkadaşlar. Tamamdır. Şurayı bir sarmaşıklayalım. Bize hasar veremesin. 3 yıldızımız gelsin. 3 yıldız geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Kraliyeti bekleteceğim. Hiç kullanmayacağım muhtemelen. Bir tane şuraya şu küçük donduruculudan. Bir tane şuraya donduruculudan. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Şöyle bir tane daha küçükten atalım. Burayı dondursun o da. Şimdi kraliyet size naneyi yedirdi de atmayacağım. Kraliyeti artıracağım. Böyle yaklaşsın.
Öfke büyümüz varmış. Onu atalım. Kraliyeti de hediye ediyorum arkadaşlar. Alcaptone. Güle güle Alcaptone. Böyle üçlenirsin işte. Böyle kendince troll düzen koymuştu. Biz de onu trolledik. Troll. Çok güzel arkadaşlar. Açılışımızı mutlu şekilde yapıyoruz. Sıradaki saldırımıza geçiyoruz. Arkadaşlar hızlandırma büyümüze basıyoruz. Birliklerimiz hızlansın. Büyülerimiz hızlı çıksın. Kahramanlarımız yatmasın. Sabah oldu uyansın. Arkadaşlar yan hesabımızda da 296 atmışız dün. Bir tane tekte kalmış saf güç Godzilla. <laughs> Bye bye Godzilla. Savaş günlüğüne girdiğimizde bugün bomboş 5624 ile günü açıyoruz. Aynı ordu, tek ekipman farkı biliyorsunuz arkadaşlar. Alev topçuğu. Deneyelim bakalım. Aa, bu düzen bana denk geliyor bu aralar. Ne yapıyorduk bu düzende lan? Vallahi bir şey unuttum. Tersten girmem için hava patlatıcıları almam lazım. Vallahi alırız ya gerekirse. Deneriz yani. Şuradan kraliçe atalım. Şöyle attım. İkisi birden indi. Görünmezlik büyüsü kulesi de indi. Böyle zehir büyüsünü de attım. Barbar kralı da şuradan basalım. Tamamdır. 1 2 3 1 2 3. Şuna birini eksik atmışız. Hemen demeyin ne oluyor falan diye. Zeppelin kullanalım. Şuradan şöyle arkadaşlar. Çaprazdan girişimizi sağlayıp Zeppelin'imizi de atarız. Şu merkeze doğru gelsin. Orada bir öfke büyüsü kullanacağım arkadaşlar. Merkezi parçalarsak burada zaten herhangi bir şey kalmaz. Merkezi de gördüğünüz gibi parçaladık. Alev topu da attık. Şurayı da bir öfkeleyelim. Çok güzelsin ya. Sarmaşığı belediyenin oraya da atabilirdim de. Gerek yok ya. Çok rahat aldık. Şurayı bir şöyle sarmaşıklayayım. Rahat olsun. Kraliyetsiz üçledik yine. İnanılmaz ya. Vietnam. Abi bana niye hep Vietnam geliyor? Bu Vietnamlılar çok mu oynuyor oyunu? Yoksa Vietnamlılar iyi oynuyor, benim yerime mi geliyor? Seviyelerime mi <laughs> geliyor? Rakip Barbar Kral da ölüyor burada. Tamamdır. Gel gel gel. Bunu monoliti dondurmaktan onur duyuyorum. İki kere dondurmaktan da gurur duyuyorum. Kraliyete atmadık. Çok güzel be. Devam. Ana hesabımızdayız arkadaşlar. 2'de 2 için saldırıyoruz. Deminki alev topundan sonra burada çok daha güzel bir değer alırız inşallah dedim ama şu hava patlatıcılarını almam lazım.
Şuradan atmam lazım kraliçeyi. Bastım. Aldım hava patlayıcılar. Belediye tersten girelim isterseniz. Aş. Hiçbirinde geçmiyor üzerinden belediyenin. Ne yapacağız? Allah, bu bir sıkıntı benim açımdan. Barbar Kralı direkt basıyorum arkadaşlar. Şimdi geçmiyor ya belediyenin üstünden. Şöyle geçirsek mi ya? Mesela şöyle yapsak geçmez mi? Tek bir tane bıraksak. Şöyle gelse. Kraliçe belki şu hava savunmasını alır. Biraz bekleyeceğim. Alacak gibi. Aldı. 1, 2, 3. Aldı aldı. Tamam. Şöyle arkadaşlar kaya balonunu atalım. Çaprazdan gireceğiz ya. Şuradan atalım. Ya elimden geleni yapacağım. Yapacak bir şey yok ya. Orta noktayı da öfke büyüsü kulesinin atması çok iyi oldu. Şöyle attım. Koruyucu özelliğini erken bastık. Mecburen bastık arkadaşlar. Bir şey olmaz. O lavalonlar hızlı bir şekilde geçer. Çok güzel. Koruyucu özelliği de geçmeden geçti. Şöyle ortayı sarmaşıklayalım. Her yeri parçaladıktan sonra orta kalırsa zaten her türlü alırız. Oldu. <laughs> Oldu arkadaşlar. 3 yıldız. Yine kraliyet atmayacağız. 3 savaştır. 3 kere üst üste kraliyet atmadık. Bence efsane değer. Kolay değil. Yıldırımlarım duruyor. Merkeze kullanacağım. Şuraya bir tane, şuraya bir tane bunlardan atayım da. 1, 2, 3. Şuraya öfkele. Şurayı bir de zehir büyüsünü de zevkine at. İnanılmazsın ya. Kraliyetsiz üçlüyoruz. Maşallah. Daha ordumuz bir köy daha üçler. O derece. 3 savaş, 3 kraliyetsiz devam. Arkadaşlar şimdi roket mızrak veya dikenli topu yükseltmemiz lazım. Cevher kasıyoruz ya. Hangisini alsak diye düşünüyorum. Sanki kalkanın da maxlanması lazım. Kalkanın atış hasarı artıyor. Ama dikenli topta hedef sayısı artıyor arkadaşlar. Kalkanı da yükseltebiliriz ama dikenli topa ben tercih ediyorum şu an. Roket mızrağımız ne oluyor? Burada saldırı sayısı falan artmıyor. Sadece hasar artıyor. Bu yüzden dikenli topu yükseltmeye karar verdim arkadaşlar. Hadi şöyle yükseltelim. Çok güzel. 20 seviye dikenli top gayet yeterli halde oluyor zaten. Sonra da roket mızrağı geçiş yaparız. Sonra da roket mızrağı 17 falan yaparız. Onun da 17'si gayet iyi oluyor. Şuradan arkadaşlar artık ordumuz hazırsa sıradaki alev topçuklu saldırımıza geçelim. Hadi bakalım.
Eyvah, sıkıntı merkezde var ya. Merkezde şey varsa kasırga ki vardır eminim. Deneyelim şansa bala. Şuradan Barbar Kralı şu köşeden atıp hasarı alsın diyorum. Hasar yok ki orada. Kraliçeyi şuradan tam attığımda vurdun mu? Vurdun. Bir şey diyeyim mi? Şurayı alacaklar zaten. 1 2. Gördüğünüz gibi öfke büyüsü kulesi indi. Şu da iner mi? Yok ya, onu indirirsek şuraya şeyimiz kalmaz. Aa, hava savunması indi. 1 2 3. Neyse şuraya biraz hasar verelim. Barbar Kralı basalım. Bir hasar daha verelim. Tamamdır. Köyün yarısını yok ettik şu an. Belki yine kraliyetsiz üçleriz diye hayal edelim. Lan şurası inmemiş, Allah kahretmesin. Ne yapacağız? O zaman Joker hakkımıza geçiyoruz. Biraz daha dayanabiliriz. Biraz daha dayan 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 oğlum, dayan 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 dayan. Dayanamıyoruz artık. Koruyucu özelliğini bastım. Alev topunu merkezde patlattım. Merkez bir yandan iniyor. Basmak istemiyorum şeyi. Heh, balonlar geldi. Hadi oğlum. Şimdi şu şeye basalım ya. Sarmaşa. Şuradan bir tane nereye atsak? Şuraya attım. Evet. Sanırım tekte kaldık. Allah kahretmesin ya. Şuradan. Kraliyeti bu taraftan mı atsak? Tamam. Şurayı şöyle bir donduralım. Belediye hariç dondurdum. Hayırlısı olsun. Sadece kraliyeti öfkeleyerek burayı alabilir miyiz? Ya kraliyet Allah aşkına. Kaya saçar iner misin? İndi. İndi, nasıl 3 yıldız aldım buradan? Oh şükürler olsun ya Rabbim. İnanılmaz bir 3 yıldızdı arkadaşlar. Kraliyet Totoş'umuzu kurtardı. Teşekkürler çocuk adam. Arkadaşlar son birer tane daha savaş atalım. Videomuzu yine her zamanki gibi hızlı kapatalım diyorum. Belediye tersten giresim var. Çaprazdan çapraza. Çaprazdan çapraza olmuyor. L çizeceğiz. Değil mi? Şuradan geçirelim.
Ama çaprazdan çapraza şöyle oluyor ya. Çaprazdan çapraza girelim arkadaşlar. Şu hava patlatıcıları alırsam kraliçeyle ne ala. Attım, saldım. Birini aldık en azından. Şu hava savunmasını da indirirse diğer yıldırım hakkımızı şuna kullanırız. Alır, alır, alır arkadaşlar. Tamamdır. Çaprazdan çapraza gideceğiz. Lan! Hava savunması indi. Nasıl çaprazdan çapraza gideceğiz? O zaman şöyle gideceğiz. Böyle barbar kralı da basalım da şurada. Bir de monoliti donduralım bence. Tamamdır. Şuradan arkadaşlar çaprazdan çapraza mecbur kaldık artık. Kaya balonunu da şuradan atalım. Belediyenin oraya kadar dayanacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi bastı. Ben orada kasırga çıkacağını biliyordum. Şimdi bastım arkadaşlar. Yarısına çıktı. Yarısına çıkmamış oldu kasırga. Bunu avantaja çevirmemiz lazım. Koruyucu özelliği geçtiği anda şöyle sarmaşığımı yapıştırdım arkadaşlar. Lavalunları bir daha öfkeleyelim. Yetmez bu bize. Tamamdır. 3 yıldız arkadaşlar. Kraliyeti yine atmamaya çalışacağım. Andrev, Honduras 1 diyor. Honduras diye ülke mi varmış? <laughs> Honduras ne la? Şuraya buzcukları attım. Buzcuklar muhtemelen kraliyete atmamızı gerektirmeyecek şimdi. Bir tane dondu buzcuk. İki tane dondu buzcuk. Üçüncü de donar şimdi. Donmadı, donmadı bile. Kraliyet şampiyonunu da onurlu ve gururlu bir şekilde arttırdık diyecektim. Sağdan atacaktım ama atamadık. Son alev topçuklu savaşımıza geçelim ve bugünlük videomuzu bitirelim. Arkadaşlar alev topçuğumuzu da kullanalım. Savaşlarımızı bitirelim diyorum. Artık millet anti lavalon yapmaya başlamış. Onu görüyorum. Çaprazdan çapraza geçsek bile çok bir önemi yok. Bu tür düzenlerde ne yapasım geliyor biliyor musunuz? L çizesim geliyor. Ve bunu çizmek için de şu anda mantıklı geldi. Hava patlatıcılar indi. L çizeceğiz. 1, 2, 3. Tamam, oradaki zehir büyüsü kulesini attırdım. Şuradan da bir bunu atıp kaya balonu da attım arkadaşlar. Oralar bir temizlensin. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Hava savunmasına vurursa kraliçe. Eyvah.
Evet. Korktuğum başıma geldi arkadaşlar. Hava savunmasına vurdu kraliçe. Ne yapalım? Şöyle şuradan koruyucuyu attım. Ne yapabiliriz onu düşünüyorum şu an. Kraliyetle belediyeyi alabiliriz. Şöyle zehir büyüsü kulesini attım. Şunları bir öldürmeyelim de. Tamam. Alev topumuz güzel yerde yapıştı. Şu belediye kompartmanını birazdan şey yapabiliriz. Yapma be, şifacılarımı öldürdük yavur. Şurayı bir daha öfkeleyelim. Belediye kompartmanını sarmaşıkladım arkadaşlar. Kraliyet özelliğini bekletmem lazım. Belediyeyi almam lazım yıldırımlarla birlikte de. O zaman da şura inmiyor. Tamam. Güzelsin. Bir tane dondurucu oraya yeterli geldi. Şimdi şurada dondurucularımız var ya, en tersten atalım. Şimdi yıldırımımız var. 1, 2, 3. Tamam, o tarafı aldık. Kraliyeti bu taraftan atsak şuradan attım. Kraliyetin kalkanını kullandım arkadaşlar. Tamam. Roket mızrak üçledi köyü sağ olsun. Yalnız attığımız o dondurucuklu şeyler var ya, acayip iş yaptı ya. Alan hasarını gördünüz mü? Oha! Roket mızrak inanılmaz iş yapıyor ya. Uzaktan kullanacaksın ama. Neyse. Değişik bir düzen geldi. Yine işin içinden çıkmayı bildik arkadaşlar. Müsaadenizi isteyeyim ben. Like atarsanız mutlu olurum. Hoşçakalın.